Kur'an bana ne diyor? ŞEMS suresi iniş sırasına göre 26, Mushaf sırasına göre 91. suredir. 15 ayetten oluşuyor. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vahyin rehberliğinde 3. yılda Mekke'deyiz. Bu sure kainat kitabının bir ayeti olan ve her sabah doğan güneşle beraber okunduğunda mesajı şu oluyor. Vahiy güneşinin doğuşu önlenemez. Leyl, fecr, duha derken güneş doğdu ve zirveye doğru gidiyor. Bu manevi güneş kendine tabi olan yıldızları da zirveye taşıyacak, onları gönüllerin sultanı yapacak. Bana ne diyor? Siz kul olmaya, en zor şartlarda kulluğun gereğini yapmaya bakın. Allah nurunu tamamlayacaktır. Sure ismi üzerinden bana ne diyor? Şems, güneş anlamına geliyor. Bu surede Kur'an ve Risaletin sembolü olarak nazara veriliyor. Birinci ayette güneşe ve onun ışığına yemin edilirken, ikinci ayette güneşi tilavet eden, güneşe uyan, güneşi takip eden aya yemin olsun deniliyor. Işığını güneşten alan ay, adeta Kur'an'ı tilavet eden, peygambere tabi olan bir mümine benzetiliyor. Bu benzetme üzerinden verilen mesajlardan biri şu. Bakın nasıl her yer karanlıkken güneşe tabi olan, onu tilavet eden ay aydınlanıyorsa, vahye ve peygambere tabi olan müminler de cahiliye karanlığında hem aydınlanıyor hem de etrafındaki insanları aydınlatıyor. Bana ne diyor? Aydınlanmazsan aydınlatamazsın. Sure öne çıkan konu üzerinden bana ne diyor? İnsana verilen değerden insanın alacağı mesaj nedir? İlk ayetlerde üzerine yemin edilen nesnelere baktığımızda bütünden, bütünün en değerli parçasına doğru bir anlatım var. Hizmetçilerden efendiye doğru bir anlatım görüyoruz. Dünya bir saraya benzetiliyor, İnsan sarayın efendisi, onun dışındaki bütün varlıklar da hizmetçi gibi sunuluyor. Güneş sarayın lambası, ay sarayın gece lambası, gündüz lambaların yandığı zaman, gece lambaların söndüğü zaman, sema sarayın tavanı, yeryüzü sarayın sağlam zemini. Nefis sahibi insan da bu sarayın misafiridir. Verilen mesaj şu: Ey insan! Allah yarattığı varlıklar içinde hiç kimseye vermediği değeri sana veriyor. Haydi sen de onun istek ve emirlerine hiçbir şeye vermediğin değeri ver. Bana ne diyor? Allah'ın değer verdiği şeylere ne kadar değer verirsen, onun katında o kadar değerlenirsin sen.
Süreci inşa eden ayetlerden 11. ayet, geçmişten ders alamayanlar geleceğini inşa edemezler. Bismillahirrahmanirrahim. Yaratılan ayetler şahit olsun. Evrendeki mükemmel sistemin ve işleyişin sembolü olan güneş ve onun aydınlığı. Işığını güneşten alarak onu izleyen ay, dünyanın kendi etrafında dönmesine bağlı olarak onun ışığını ortaya çıkarıp gösteren gündüz ve onu örtüp bürüyen gece, sayısız yıldızlarla dolu gökyüzü ve onu ayakta tutan yeryüzü ve onu insanların istifadesi için en uygun şekilde yayıp döşeyen, insan ruhuna, benliğine ve mahiyetine zarf olan nefis ve onu yaratılış gayesine uygun bir şekilde düzenleyen, sonra da insanın tercihine bağlı olarak ona kötülükleri ve onlardan sakınma yollarını ilham eden kudret ve o kudretin yarattığı güneş, ay, gece, gündüz, yer, gök gibi yaratılan her şey şahit olsun ki, yaratan tek olduğu gibi insanlığı dünyada ve ahirette ebedi saadete ulaştıran yol da tektir. Vahyin rehberliğinde, peygamberlerin örnekliğinde şekillenen bu yolda nefsini günah kirlerinden arındıran kimseler kurtuluşa ermiştir. Onu günahla kirletip karartan, onu günah bataklığına gömen kimseler ise hüsrana uğramışlardır. Hüsrana uğrayanların en güzel misal Semud kavmidir. Onlar azgınlık ederek Salih peygamberle gelen ayetleri yalanlamıştı. Onların en azgınları kesilmesi yasak olan deveyi kesmek için ileri atıldığında Allah Resulü onlara, "Durun, bu deve sıradan bir deve değil. Allah bu deveyle sizi imtihan ediyor. Bu imtihanda en önemli unsurlardan biri şu, kim Allah'ın emrine itaat ediyor, kim hevasına tabi olup bir takım gerekçelerle Allah'ın emrine itaat etmiyor. Eğer bu sınavda kaybedenlerden olmak istemiyorsanız Allah'ın devesine ve onun su hakkına dokunmayın" dedi. Ama onlar hevalarına uyup onu yalanladılar ve itaatin sembolü olan deveyi hunharca öldürdüler. Bunun üzerine Rableri bardağı taşıran bu son günahları sebebiyle onların üzerine indirdiği felaketle hepsini yerle bir etti. Helak olanlara müstahak oldu. Çünkü onların yaptıkları işin sonucuna dair herhangi bir korku ve endişe yoktu.